Dedi, pafı çıkardınız mı?
Son yıllarda Bursaspor'la Beşiktaş arasında oynanan karşılaşmalarda rakip taraftarlara konulan maç izleme yasağına bir yenisinin eklenmesi futbol kamuoyunda tepkiyle karşılandı. Bursaspor As Başkanı Lütfü Türkkan, bana göre haftanın derbisi Fenerbahçe-Galatasaray maçı değil, Bursa-Beşiktaş karşılaşmasıdır dedi. Türkkan yaptığı yazılı açıklamada 2004 yılında yaşanılan o talihsiz olayın ardından başlayan Bursaspor-Beşiktaş arasındaki gerginliğin giderilmesi için önlerine gelen fırsatı Beşiktaş yöneticilerin elinin tersiyle geri çevirdiğini ifade etti. Tarafsız saha olarak belirlenen Adana'da bu hafta oynanacak olan Bursaspor-Beşiktaş arasındaki futbol karşılaşması aslında süregelen bu husumetin son bulması için çok önemli bir fırsat olarak değerlendirilebilirdi diyen Türkkan açıklamasında şunları belirtti. Taraftarlar arasında sulhun başlayabileceği bir milat olabilecekken Beşiktaşlı yöneticiler bildik tavırlarını sergileyerek yine gerilimden yana tavır koymayı sürdürdüler. Sayın Yıldırım Demirören kendisine küfür içeren tezahüratta bulunan taraftarların maça gelmemesini istiyorsa eğer öncelikle 8-0'lık hezimet sonrası kendisine haftalar boyu küfür ve hakaret yağdıran Beşiktaş taraftarına yasak talebinde bulunmalı. Bu maçta Bursaspor taraftarının maça alınmaması kararını Beşiktaşlı yöneticiler tekrar gözden geçirmeli. Taraftarlar arasındaki bu husumetin bitmesine katkıda bulunmalıdırlar. Bursaspor, siyah beyazlı takımın cezası nedeniyle Adana'da yapacağı maça anlamlı bir pankartla çıkmayı planlarken Bursasporlu taraftarlar için boş bırakılacak tribüne yeşil beyazlı taraftarlarca hazırlanan pankartlar asılacak. Bursaspor Yönetim Kurulu'nun da maçı tam kadro misafir tribünde izlemeyi planladığı öğrenildi. Bursasporlu taraftarlar da kendilerinin Beşiktaş karşılaşmasına alınmaması kararına düzenledikleri ortak basın toplantısında tepki gösterdiler. Teksaslılar Derneği Başkanı Mehmet Güzelsöz, Adana İl Güvenlik Kurulu'nun kendi görüşlerini dinlemeden böyle bir karar almasının yanlış olduğunu vurguladı.
Sanki sadece Bursaspor taraftarı olay çıkaracakmış gibi. Olayların lanse edilmesi ve alınan karara olan tepkimizi dile getiriyoruz ve diyoruz ki Bursaspor'un stada gelişinde sahada mücadele ederken ve maç sonrasında Beşiktaş taraftarının tacizine saldırısına maruz kalmayacağını nereden biliyorsunuz? Sadece Bursaspor taraftarımız olay çıkartıyor. Beşiktaş taraftarı takımını desteklerken Bursaspor'umuzun yalnız kalacak. Sayın Adana Valisi ve Emniyet Müdürü, aldığınız bu karardan dolayı sizi tebrik ediyoruz. Beşiktaşlı yöneticilerle birlikte yan yana oturup maç izleyin ve Beşiktaş'ı alkışlayın.